Yerli ve milli imkanlarla üretilen İHA ve SİHA'lara ilgi her geçen gün artıyor. Ülke sayısı giderek yükseliyor. NATO üyesi Polonya'nın ardından Arnavutluk'la yapılan görüşmelerde de anlaşma zemini sağlandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de yaptığı açıklamada Türkiye'den yeni bir SİHA anlaşması yaptıklarını, alım anlaşması yaptıklarını duyurmuştu.
Türkiye'nin gurur projesi olan İHA ve SİHA'lara ilgi her geçen gün artıyor. Satın almak için girişimde bulunan ülke sayısı da giderek yükseliyor. Yerli ve milli imkanlarla üretilen Bayraktar TB2'leri son olarak NATO ve Avrupa Birliği üyesi Polonya'ya ihraç edilmişti. Dünyada toplam 204 adet bulunan Türk SİHA'ları 4 ülkede daha kullanılıyor. O ülkeler arasında Azerbaycan, Polonya, Ukrayna ve Katar yer alıyor. Liste genişliyor. Arnavutluk da Türkiye'den Bayraktar SİHA almaya hazırlanıyor. Arnavutluk İçişleri Bakanı Bledar Çuçi de Haziran ayında Baykar'ı ziyaret etti. Yapılan görüşmelerde Arnavutluk Meclisi Türk SİHA'larının temini için 8 milyon 200 bin euroluk ek bütçeyi onayladı. Bu gelişmenin ardından iki ülke arasında diplomasi trafiği yaşandı. O görüşmelerde satış süreci ele alındı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de yaptığı açıklamada Türkiye'den yeni bir SİHA alım anlaşması yaptıklarını duyurmuştu. Bu kapsamda Ukraynalı pilotların Türkiye'deki eğitiminde de sona gelindi. Zelenski yeni sevkiyatın yakın zamanda yapılacağını söyledi. NATO bünyesinde ilk olarak Polonya ile SİHA anlaşması yapılmıştı. Polonya'da 24 adet SİHA kullanımı için eğitim süreci de devam ediyor. Bayraktar TB2'nin tarihteki en büyük başarısı Karabağ'ın Azerbaycan tarafından geri alınmasındaki işleviydi. 30 yıldır Ermeni işgali altında bulunan ve 44 gün süren Karabağ Savaşı'yla SİHA'lar ilk savaşını da kazanmış oldu. Böylece Türk SİHA'ları dünyanın radarına girdi.